Merhaba arkadaşlar. Bugün manyetik alan konusundaki örnek sorularımızı çözeceğiz. Birinci soruda dikkat edilmesi gereken bir şey var. Nedir o? Şekildeki düzgün B manyetik alanı içine sonsuz uzunluktaki bir tel yerleştiriliyor demiş. Dikkat ederseniz ve bu telden de diyor sayfa düzlemine dik ve içe doğru akım geçiyor. Şu çarpı i ile gösterilen yer. Şimdi neye dikkat edeceğiz? Burada zaten bir B manyetik alanı var ve yönü sayfada artı y ekseni yönünde. Bir de çarpı i, yani sayfa düzleminden içeriye doğru I akımı geçen bir tel var. Onun da oluşturduğu bir manyetik alan var. Yani iki manyetik alan oluyor sonuçta bölgede. Buna göre K, L, M, N ve O noktalarının hangisinde bileşke manyetik alanın değeri en büyüktür diyor. Öncelikle şuna bakalım. Şimdi şu çarpı I denilen daha önce gördüğümüz düz telin manyetik alanı konusunda çarpı I denilen üzerinden akım geçen düz tel. Sağ el kuralına göre baş parmak akımı gösteriyor. Yani içeriği. Dört parmaksa manyetik alanı. Şu şekilde bakın. Şu tel, düz tel, baş parmak akımı gösteriyor. Dört parmak etrafında dolanıyor. Manyetik alan. Ve etrafında halkalar şeklinde manyetik alan oluşuyor demiştik. Manyetik alanın yönü halkamız şu şekilde. Düz telin etrafında. Peki bu çarpı I, içe doğru I akımı geçen telin mesela M noktasında. M noktası nerede? Tam telin şu üstünde. Burada oluşturduğu manyetik alan sağ tarafa doğruydu hatırlarsanız. L'de oluşturduğu manyetik alan. L noktası tam sağ tarafında. Burada aşağıya doğru. K'de oluşturduğu manyetik alan sola doğru. N noktasında oluşturduğu manyetik alan yukarı doğru. Ve şuradaki O noktasında oluşturduğu manyetik alan da çapraz şekildeydi hatırlarsanız.
Şimdi bu M'deki manyetik alan kimin oluşturduğu? Şu I akımı geçen telin L'de oluşturduğu manyetik alan, K'de oluşturduğu, N'de oluşturduğu ve O'da oluşturduğu. Bu mavi ile çizdiklerim I akımının oluşturduğu. Bir de ayrıyeten B manyetik alanı var. Şu yukarı doğru çizilen B manyetik alanı. İkinci bir manyetik alan. Onun yönü hep yukarı doğru. Onu da kırmızıyla çiziyorum. Onun yönü hep yukarı doğru. Şimdi her bir noktada iki manyetik alan var. Birini düz tel oluşturuyor. Diğeri ise zaten tüm bölgede sabit yukarı doğru bir düzgün manyetik alan. Peki bunların bileşkesi ne zaman en büyük olur? Tabii ki aralarındaki açı küçüldükçe iki vektörün bileşkesi büyür. Bakın o B manyetik alanı, yukarıya doğru olan B manyetik alanı. Burada aradaki açı doksan, yüz seksen, doksan, dar bir açı. Burada ise aynı yönler. Demek ki bileşke en büyük N noktasında olacak. İkinci sorumuza geldik. İki tane düz telimiz var. K ve L telleri. Üzerlerinden I K ve I L akımları geçiyor. Buna göre diyor X noktasındaki bileşke manyetik alan sıfırsa hangileri doğrudur? X noktasındaki manyetik alan sıfır ise hangileri doğrudur? Şimdi dikkat edersek bu K telinin üzerinden geçen I K akımı başparmak akımı gösterirse sağ tarafta sayfa düzleminden içeri girip arkadan dolaşıp sol taraftan dışarı çıkıyor. Yani burada manyetik alanın yönü içeri çarpı B K diyelim. K'nın oluşturduğu. Arkadan dolanıyor. Diğer taraftan dışarı çıkıyor. Burada ise nokta dışarı doğru B K. K'nın oluşturduğu. L için de aynı şekilde arkadaşlar. L telinde de yine sağ taraftan içeri giriyor. Çarpı B L arkadan dolanıp sol taraftan dışarı çıkıyor. Nokta B L. Ayrı ayrı çizdik ikisi içinde. Şimdi soruda verilene göre X noktasındaki bileşke manyetik alan sıfırsa diyor. X noktası K telinin solunda. Yani K teli burada dışarıya doğru bir manyetik alan oluşturuyor. Nokta B K diyelim.
O L telinin akımını ters görmüşüm arkadaşlar. L telinden geçen akım aşağıya doğruymuş. O zaman tam tersi olacak. Nasıl olacak? Şurada baş parmağım akımı gösterirse buradan içeri girecek. Arkadan dolanıp diğer taraftan dışarı çıkacak. O zaman buradaki tersliği düzeltiyoruz. Buradan içeri girecek. Buradan dışarı çıkacak. Şimdi X noktası L telinin solunda. L telinin solunda oluşturduğu manyetik alan içeri doğru. Burada çarpı B L. X noktasındaki manyetik alan sıfır diyor. Demek ki biri dışarı doğru, biri içeri doğru. Bileşke sıfır olması için aynı büyüklükte olması gerekir. Peki neydi manyetik alanın formülü? K çarpı iki i bölü D. K ile iki sabit. Eşit büyüklükte olabilmeleri için X noktasına uzak olan uzak olan L telinin akımı da büyük olmalı ki manyetik alanları eşit olsun. Demek ki birinci yargı doğru. İkinci yargı, Z noktasındaki bileşke manyetik alan sayfa düzlemine dik ve dışa doğrudur. Bakalım. K telinin sağ tarafında Z noktası. K telinin sağında. Yani çarpı B K diyelim. K'nin sağında. L'nin de sağında. L'nin sağında nokta B L diyelim. L'nin oluşturduğu. Şimdi biri içe biri dışa doğru. Acaba bileşke sıfır olabilir mi? Olamaz. Niye olamaz? Çünkü az önce bulduk. L telinden geçen akım büyük. L telinden hem daha büyük akım geçiyor hem buraya daha yakın. K telinden hem az akım geçiyor hem de uzakta. O zaman K'nın oluşturacağı manyetik alan daha küçük olacağına göre bileşke L'nin yönünde olur. Yani dışa doğru olur. İkinci yargı da doğru. Üçüncü yargı, I L'nin yönü ters çevrilirse Y noktasındaki bileşke manyetik alan azalır. Şimdi Y noktası için konuşalım. Y noktası K'nin sağında. Yani burada bir çarpı B K diyelim. Çarpı B K. Y noktası L'nin solunda. O da yine çarpı B L oluyor. L'nin solunda olduğu için bu Y noktası. İkisi de içe doğru. Peki L'den geçen akımı ters çevirirsek ne olur? O zaman L'nin oluşturduğu manyetik alan içe doğru değil dışa doğru olur. Yani bunları toplamak yerine çıkarırız. Bileşke küçülür.
Demek ki üçüncü yargı da doğru. Cevabımız Edirne. Üçüncü soruya geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü soruda iki tane düz tel var. Birinden akım yukarı doğru geçiyor. Birinden de dışarı doğru geçiyor. I ve iki I akımları. K telinin O noktasında oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğü B ise O noktasındaki bileşke manyetik alanın büyüklüğü kaç B'dir? Şu uzaklıklar eşit verilmiş soruda D diyelim. Formülümüz K çarpı iki I bölü D idi. K telinin O noktasında oluşturduğu K çarpı iki I akım, D'de uzaklık. Tam bu. Buna B demiş. Yönü nereye doğru? Yine az önceki gibi sağ el kuralıyla bakarsak K teli için baş parmak akımı gösteriyor. Dört parmak buradan içeri giriyor. Yani şu O noktası dediğimiz yerden içeriye doğru giriyor. B. Peki diğerine bakalım şimdi. L teli. L telinde dikkat ederseniz K teli gibi akım yukarı doğru değil, akım sayfa düzleminden dışarı doğru. Baş parmak akımı gösterirse dört parmağım onun etrafında dolaşıyor. Yani L telimiz şu şekilde bir manyetik alan oluşturuyor. Şöyle. B demeyelim. Kaç B olacağını bilmiyoruz. O noktası tam bu L telinin solunda. Şurada. Ve burada manyetik alanın yönü daha önceden de konuşmuştuk. Aşağıya doğru. Uzaklık ne kadar? Yine de o zaman K çarpı iki formüldeki iki O. Akım iki I, uzaklık D. Zaten uzaklıklar aynı. Akım iki katıysa manyetik alan da iki katı olacak. Yani az önce B dediğimizin iki katı kadar bu. iki B. Şuraya iki B diyoruz. Şimdi bunların bileşkesini soruyor. K'nın O'da oluşturduğu manyetik alanın yönü sayfa düzleminden içe doğruydu. Şöyle. Bu ise sayfa düzleminde aşağıya doğru. B, iki B. Aradaki açı doksan. bir, iki. Pisagor'dan dik oldukları için iki vektör. bir ile ikiyi Pisagor'dan kök beş şeklinde buluyoruz. O zaman cevabımız kök beş B.
Dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Dördüncü soru, I bir ve I iki akımı geçen tellerin O noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan B ise I bir bölü I iki oranını soruyor. Öncelikle yine sağ el kuralına göre I bir akımı geçen tel için akım sayfa düzleminden dışarı doğru böyle dönüyor. Tam şunu tekrar iyice otursun diye her seferinde yazıyorum arkadaşlar. Şöyle bir manyetik alan oluşturacak. Halka şeklinde demiştik. Ve I bir akımı geçen telin tam şu sağ tarafında, şurada O noktası. Böyle dönüyor manyetik alan halkamız. O noktasındaki manyetik alanı yukarı doğrudur. Buna B bir diyelim. I iki akımı için ise bu dışa doğruydu akım I bir. Bu sayfa düzleminden içe doğru şöyle dönüyoruz arkadaşlar. Çarpı I iki dersek şu şekilde ters yönde dönüyoruz az öncekine. Ve O noktası tam bunun üstünde. Şurada. O noktası manyetik alanın yönü bu tarafa doğru. Buna da B iki diyelim. Şimdi bu manyetik alanı bileşenlerine ayırırsak bileşke manyetik alana B demişti. Bu demek ki B ikiymiş. <clears throat> Yani iki nolu telin oluşturduğu. Bu da B birmiş. Bileşke de B'ymiş. <coughs> Pardon. Şimdi hesabımıza gelelim. B bir dediğimiz manyetik alan gördüğümüz iki birimlik bir manyetik alan. B iki dediğimiz manyetik alanda bir birimlik manyetik alan. Bunları nasıl hesaplıyorduk biz? K çarpı iki B bir için konuşuyoruz. Akımımız I bir, uzaklığımız O noktasına üç birim bölü D. Diğerinde K çarpı iki, akımımız I iki, uzaklığımız O noktasına iki birim. Bunları taraf tarafa oranlayabiliriz. Eşitlikleri iki bölü bir, iki. K'lar ve ikiler sadeleşti. I bir bölü üç çarpı alttakini ters çevirip yukarı alalım. iki bölü I iki. Buradan ikiler de sadeleşir. üç karşıya çarpım olarak geçer. I bir bölü I iki eşittir üç. Cevabımız Adana olur.
Beşinci soruya geldik arkadaşlar. Bu sefer farkındaysanız teknolojiyi değiştirdim. Ee, selfie çubuğunu bantladım masanın bacağına. Gece lambasına göre daha rahat ettim. Aynı düzlemde bulunan sonsuz uzunluktaki düz tellerden belirtilen yönlerde I bir I iki akımları geçtiğinde K L M noktalarında B K, B L, B M büyüklüğünde manyetik alanlar oluşuyor. Hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi akımların yönünü biliyoruz ama akımların hangisinin daha büyük olduğunu veya ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Yaparız bir şeyler. Öncelikle kolaylık olsun diye ve yine alışın diye tekrar söylüyorum. Bu I bir akımı geçen tel ve sağ el kuralına göre baş parmağımız akımı gösterirse dört parmak şuradan içeri girer ve arka taraftan dolaşıp diğer taraftan dışarı çıkar. Yani burada içeri B bir diyelim. Diğer taraftan ise nokta dışarı B bir diyelim. I bir akımı geçen tel alt tarafta içeri, üst tarafında ise dışarı doğru manyetik alan oluşturuyor. I iki akımı geçen tele bakalım. Yine tek tek alışalım diye çizelim. Baş parmak akımı gösteriyor. Dört parmak bu sefer buradan içeri giriyor. Çarpı B iki. Aşağıdan dolaşıp alttan tekrar dışarı çıkıyor. Nokta B iki diye. Evet, şimdi K noktası için I bir telinin üstünde, yani dışarı doğru bir manyetik alan oluşuyor. I iki telinin de üstünde, orada da içeri doğru bir manyetik alan oluşuyor. Ama bu manyetik alanların ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Yani tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Çünkü akımları bilmiyoruz. Hatta isterseniz şöyle diyelim. Bu B bir diye tabir ettiğimiz şey K çarpı iki I bir bölü D olsun. Burası B bir. B iki diye yazdığımız şey de K çarpı iki I iki bölü D olsun. O zaman buraya ne yazmamız gerekir? B iki bölü üç yazmamız gerekir. Niye? Çünkü bu tele bir, iki, üç D uzaklıktadır K noktası. Şimdi B bir var ve buna zıt yönde B iki bölü üç var. Ama akımları bilmediğimiz için bunlar arasında net bir yorum yapamıyoruz. L noktasına gelelim. L noktası I bir teline D kadar uzakta. İçeri doğru B bir manyetik alanı oluşur. I iki teline de D kadar uzakta. Üst tarafında yine içeri doğru B iki ve ikisini topluyoruz. Evet, bu bariz bir şekilde K'dekinden daha büyük bir bileşke manyetik alan oluşturuyor.
M noktasında ise i birden üç D uzakta ve alt tarafında, yani i birin altında olduğuna göre çarpı B bir bölü üç diyorum. Çünkü üç D uzaklıkta i bir teline. i iki telinin altında dışarı doğru D kadar uzakta B iki diyorum dışarı doğru. Bunlar da ters çıkaracağız ama sonuç bilinmiyor. Her halükarda farkındaysanız L noktasındaki bileşke manyetik alan hepsinden büyük. O zaman bir ve ikinci yargılar kesinlikle doğru. Üçüncü yargı K'daki manyetik alan M'den büyük. Burada B bir ve B ikinin ne kadar olduğunu bilmediğimiz için bir çıkarma işlemi yapacağız ama çıkarmanın sonucu hangisinde daha büyük olacak? Bununla ilgili net bir yorum yapamayız. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Altıncı sorudayız arkadaşlar. Altıncı soruda yine iki tane tel var. i bir, i iki akımı geçen. K ve L noktalarımız var. Ve soruda diyor ki K ve L noktalarında oluşan bileşke manyetik alanlar eşit. Ee, yalnız bir şey dikkatimi çekti. Eşit büyüklükte dememiş. Farkında mısınız? Eşit demiş. Bunun biliyoruz ki vektörler için çok büyük bir önemi var. Peki yine her zamanki gibi artık alışın diye bir daha yazıyoruz. i bir akımı geçen tel baş parmak akımı gösteriyor. Buradan içeri, arka taraftan dolanıp dışarı. Yani burada çarpı B bir, burada nokta B bir. i iki akımı geçen tel için yine sağ taraftan içeri çarpı B iki, sol taraftan arkadan dolanıp dışarı çıkıyor. Nokta B iki diyoruz. Ha, B bir dediğimiz şey yine az önceki soruda olduğu gibi K çarpı iki i bir bölü D. B iki dediğimiz şeyi de K çarpı iki i iki bölü D olarak tanımlayalım. K noktasında i birin sağında ve D kadar uzakta çarpı B bir var. i ikinin solunda olduğu için K noktası ve D kadar ötesinde B iki kadar ama dışarı doğru. Dışarı doğru B iki. Evet, bunları birbirinden çıkarıyoruz. Artık hangisinden hangisini çıkarıyorsak sonuçta bileşke manyetik alanı buluyoruz. L noktası için i birin sağında, i ikinin de sağında. Yani ikisi için de içeri doğru. i birden üç D kadar uzakta içeri doğru B bir bölü üç. Çünkü buraya üç D yazıyoruz.
i ikiden D kadar uzakta çarpı B iki yazıyoruz. Evet, burada ikisi de içeri doğru olduğu için toplanıyor. Ve büyük bir ipucu elde ettik. Bileşke manyetik alan içeri doğru. Peki bileşke manyetik alan içe doğruysa o zaman burada da bileşke manyetik alan içe doğrudur. Niye? Eşit demiş. Çünkü eşit büyüklükte dememiş bakın. Eşit demiş. İçe doğru olabilmesi için ne olması lazım? Ee, B birin B ikiden büyük olması lazım. Ki uzaklıklar aynı olduğuna göre I birin de I ikiden büyük olması lazım. Neyse, bunları sormamış. Ne sormuş? I iki akımı arttırılırsa, I iki akımını arttırırsak burada içeri doğru çıkıyordu. Yani B bir B ikiden büyüktü. I ikiyi arttırırsak B iki büyür. Yani çıkarttığımız sayı büyür. O zaman B birden B ikiyi bulduğumuzda elde edeceğimiz sonuç küçülür mü? Orada küçük bir sıkıntı var. Niye? Eğer I ikiyi çok arttırırsak bileşke nereye doğru olur bu sefer? Hani B bir B ikiden büyüktü ya. Belki bu sefer B iki B birden büyük olur. Şimdi niye şüpheleniyorum? Soruda bir kesinlik ifadesi var. Eğer I ikiyi çok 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 arttırırsa bileşke dışarı doğru olup, yani B iki çok fazla büyüyüp yine ilk baştaki değerine eşit olabilir. Çünkü burada üzerine vektör koymamış. Bir büyüklük olarak konuşuyor. O zaman şimdi şüphelendim B K ile ilgili. O zaman B K ile ilgili net bir yorum yapamayacağım. Çünkü I ikiyi çok arttırabilir. B L'ye bakalım. İkisi de içeri doğruydu. I ikiyi arttırdığımda içeri doğru B iki daha fazla olur. Toplam daha büyük çıkar. O zaman B L artar. Cevap yalnız iki olur. Evet, güzel ve şaşırtıcı bir soruymuş aslında. Yedinci soruya geldik arkadaşlar. Yedinci soruda X, Y, Z noktalarındaki bileşke manyetik alanların büyüklüklerini sıralayın demiş. Aslında çok da zor bir soru değil. Hemen az önce yaptığımız şeyleri yapalım. Bunun şurada içeri, bu tarafta dışarı, burada içeri, burada dışarı manyetik alan oluşturuyor. Aynı şekilde üç i akımı geçen tel de burada içeri, diğer tarafta dışarı manyetik alan oluşturuyor. İçeri ve dışarı.
K çarpı iki i bölü D formülünü bir birimlik manyetik alan ya da B olarak alırsak. Şimdi bu i'nin x'te, i'nin x'te yukarıda dışa doğru K iki i bölü D. Dışa doğru B. üç i'nin x noktasında yani üst tarafta yine dışa doğru K çarpı iki üç i bölü üç D. Yine B oldu. Şuraya üç i yazdık. Buna da üç D yazdık. I yerine üç i, D yerine üç D. Yine B oldu. Ve üstünde olduğu için dışa doğru B. Y noktasına gelelim. İ'nin altında içe doğru K iki i bölü D. Bunun da üstünde dışa doğru nokta koydum. Buna çarpı koymuştuk. Dışa doğru K çarpı iki üç i bölü D. üç B. Bakın bileşke iki B çıkar buradan. Burada da bileşke iki B çıkıyor. Büyüklüğünü sormuş. üç i'nin burada K çarpı iki üç i bölü D yani üç B. Nereye doğru? İçeri doğru üç B. İ'nin burada oluşturduğu içe doğru i bölü üç D. Buraya i, buraya işte B bölü üç. Evet, en büyük bileşke Z'de çıktı. X ile Y'de ise iki B eşit büyüklükte çıktı. O zaman cevabımız Denizli oldu arkadaşlar. sekizinci soruyla videomuzu bitirelim, olmazsa ikinci bölüm olarak devam ederiz. Uzadı çekim. Tellerden eşit büyüklükte I akımları geçmekte. K L M noktalarındaki bileşke manyetik alanların büyüklükleri arasındaki ilişki. Yine az önceki gibi arkadaşlar şu telin ikisi de aynı şekilde zaten iyice alıştınız. Burada içeri, bu tarafta dışarı doğru manyetik alan oluşturduğunu biliyoruz. Yine B diye K çarpı iki i bölü D şeklinde alırsak K noktası için konuşalım. Şurada orada iç içe girecekler. K noktası için konuşalım. İ'nin K'de oluşturduğu içeri doğru K iki i bölü D yani içeri B. Diğer i'nin K'de oluşturduğu üstünde olduğu için bu i'nin K çarpı iki i, i var ama bu sefer üç D'ye bölüyoruz. O zaman B bölü üç. Dışarı doğru B bölü üç. Sonuç içe doğru dışa doğru çıkarıyoruz. İçe doğru daha büyük olduğu için B'den B bölü üç çıkarırsak iki B bölü üç. Gerçi yönünü sormamış. Şimdi L için bakalım. Bu i'nin burada oluşturduğu i bölü iki D geliyor formülden. Yani B bölü iki içe doğru.
Bu i'nin burada oluşturduğu üstünde dışa doğru i bölü iki D geliyor. O zaman bileşke sıfır. M'ye bakalım. İ'nin x'in yani M'de oluşturduğu i bölü üçte B bölü üç geliyor. Bu i'nin M'de oluşturduğu dışa doğru i bölü D yani B geliyor. Sonuç dışarı doğru daha büyük. B'den B bölü üçü çıkarıyoruz. iki B bölü üç oluyor. Yani K eşittir M büyüktür L'den. Cevabımız Edirne oluyor arkadaşlar. Evet, diğer soruları ikinci videomuzda çözmeye devam edeceğiz. Görüşürüz.